Dnipo ırmağı üzerinde inşa edilen dev barajla oluşmuş adına Kiev Denizi denilen yüz on kilometrelik uzun baraj gölü. Göl Kiev eteklerinden Pripyat Nehri'nin girişe yasak ölüm bölgesine uzanıyor. Bazıları barajın eski bölmelerinin bir gün yıkılıp Kiev'in radyoaktif sular altında kalacağından korkuyor. Nitekim radyoaktif bileşenler özellikle kuzeyde yapay gölün çamurları arasında hala mevcut. Bilim adamları gölün dibindeki radyoaktif gama ışınlarını saptamak için yüzen bir robot icat etmişler. Çernobil'den sadece otuz kilometre ötede onlarla bir araya geldik.
Пятьдесят. О, уже выше.
Sinyal elli gösteriyor. Gama ışını üzerinde sezyum elementinin çizgisi yetmiş yedi gösteriyor.
Да, тут, несмотря на то, что позиция всего семьдесят семь секунд, уже видно линию цезия конкретно на спектре гамма-излучения.
Bu çok yüksek.
Saniyede elli elektrik sinyali gölün dibinde biriken tortu ve sezyumların radyoaktif seviyesinin çok yüksek olduğu anlamına geliyor. Normal seviye gölün diğer bölgelerindeki gibi saniyede on ila yirmi arasında olmalı.
Если в водоеме присутствуют радиоактивные вещества, то они через водоросли, через пищу попадают в организм рыбы.
Suda herhangi bir radyoaktif madde varsa su bitkileri yoluyla balıklara ve diğer gıdalara da bulaşır.
И если эту рыбу употреблять, пищу человеку, то и, у человека, и человек будет получать эти радионуклиды.
İnsanlar bu balıkları tüketirse fiziksel olarak radyasyon yemiş olurlar.
Nehir çamurunun kalitesini test etmek için yakınlardaki başka bir sahile hareket ediyoruz. Radyasyonun çoğu Çernobil faciasından kalma. Fakat bilim adamları Pripyat Nehri'nin Çernobil etrafından yeni radyasyonlu çamurlar taşıdığını belirtiyor. Igor'a göre Kiev denizinin ve ırmağın hangi bölgelerinin radyasyonla kirlendiğini tespit etmek imkansız.
То, что мы померили вот здесь, вот здесь чисто, ну да, здесь конкретно в этом месте.
Özellikle burada ölçümler yaptık. İşte burası temiz.
Но мы можем найти другое место, где ил, где яма, и там будет скопление радионуклидов.
Fakat başka yerlerde ölçümler yaparsak radyasyon artışıyla karşılaşabiliriz.
Şimdi de Kiev eteklerinde Vişgorod Barajı yakınına güneye doğru yol alıyoruz. Burada birçok kişi piknik yapıyor, balık tutuyor ve yaz aylarında yüzüyor.
Совершенно не беспокоюсь за то, что я э, поймаю то, что я есть буду.
Balıklar beni hiç endişelendirmiyor. Zaten yemeyeceğim. Çernobil'in ne olduğunun farkındayım.
Я понимаю, что такое Чернобыль.
Şimdi burada ırmağın akıntı yönündeyiz.
Мы находимся ниже по течению.